Bereketlidir bizim malımız. Açıktır muhabbet gülümüz, açılan güller hoş geldiniz. Bu bir güldü bak, Şükrü'nün gülü. Bütün o kadar cemaat, dünkü cemaat ne demek? Dünkü cemaat gibi cemaat hiç görünmüş müydü?
Yok. Yok.
Millet bir yere sığmıyordu. Herkes onu toplayamaz ki. Herkes onu toplayamaz.
Toplayamaz hiç.
Bak necedir diye bak şeye, adıya gittik Musa abla şimdi. Dediler ki şurada bir tane söyle, iki tane söyle şimdi orada kadına. Söyleyeyim dediğiyle hanımı kapıya gelmiş, dinlemişler. Eee taliplerim dedi, size bir şey diyeceğim. Hangi kızı içeride söylüyor şimdi dedi, bizi ağlattık kadın. Bir tane dedenin üstüne söyler misin dedi hanımı şimdi. Söylerim anam dedim, yolum için kurban olmuşum dedi. Bir söyle bakalım dedi. Dede kapıyı kıyıkladı. Necedir zinayı halımız, bereketlidir bizim malımız. Açıktır muhabbet gülümüz, açılan güller hoş geldiniz. Hoş geldiniz dede, hoş geldiniz dedim. Size bizim doğa, doğaza ihtiyacımız var dedim. Hoş geldiniz, insan bir güldü dedim, kıymetini bilen altını, altının kıymetini sarrafı bilir dedim. Dede dedim. O zamanları kadın dedi, bir daha söyler misin dedi. Söyleyeyim dede dedim, söylerim dedim. Çıkarım yaylaya, inerim göze. Bir mektup göndersem dever mi size? Duyan ehbaplarım bah çeker bize. Dostlar şifayla gönderin bize. Ben deliyim haklı yola yürürüm. Meylimi de o perime veririm. Sağ olursak yine gel görürüm. Dostlar şifayla gönderin bize. Kestim bana.
Sen devam et. Konuş, anlat.
Anlattı, konuştu. Oradan buradan de.
İnsan, zakine.
Bak.
Ben onu diyemem de.
Dünyada bak, dünyada insanlık, insanlık gibi hiç yok.
Enişte. Dayı bak.
Dünya malı dünyada kalır. Dünya malı dünyada kalır.
Tabii, tabii.
At ölü nalı kalır, insan ölü namı kalır.
Çoluğumuza, çocuğumuza hep selam edelim.
He, her zaman hepsine bak. Hepsine ayrı ayrı Hızır yoldaşlar olsun, on iki imamlar yardımcınız olsun, hepsinin.
On iki imamları söyle bir de işte onu so şey, onu bir söylesene yenge.
Allah'ım.
Aa, onu işte alsın oraya.
Alim tura buldu yerlere düşen.
Ha, onları söyle.
Dündür evlendi anam zilfi var kuşan. Kızılırmak gibi bendinden boşan. Alim ne yatıyor bir günün doğdu.
Sivas Kalesi'ne sancak çekilecek. Ehli mümin olan şafa çıkacak. Münkirlerin başına taşlar yağacak. Alim ne yatıyor bir günün doldu. Alim Alim Merdan Alim, bizi kurtar dardan Alim. İki cihanın serveri, hasretim çoktan beri. Hasret olanı kavuştu, dost elinden bade içi. Hasretim çoktan beri. Bir de Kara Mustafa'nın beytini söyleyeyim, avlama havasını.
Sö ha, onu da söyle.
He, lütfen.
Vallahi onu söyle bir de.
Karşıdan da gelen allı makine, kıratı koy verin canım canım girsin ekine. Nazlı yari bindir gelsin terkime, kırat yorulur da canım canım gönül yorulmaz. Karşıda da yağan karlar ben idim, yağmur yağdı güneş doldu eridim. Evvel yarın sevgilisi ben idim, şimdi uzaklardan canım canım bakan ben oldum. Yüce dağ başında çalınır çakmak, güzelin halinden ne bilir ahmak. Yalvarıp yakarıp gönlünü yapmak, o da her yerinde kârı değildir. Yüce dağ başında çalınan sazlar, nerede o sitemler yavrum yavrum, nerede o nazlar? Herkes yavrusunu yolunu gözler, ne deyip de aldın nazlı yarimi, yarimi yarimi can can nazlı yarimi, zalim hele kaldın nazlı yarimi. Bunu Küçük Cemal çok söyledi biliyor musun?
Ha, küçük da, Cemal dayım söylerdi.
Küçük Cemal çok söyledi. He.
Cemal dayım söyle.
Yüce dağ başında söylenen sözler, zalim babam yok mu utanır yüzler, herkes evladının yolunu gözler, ne deyip de aldın nazlı yarimi.
Ha, ha, ha.
Yüce dağ başından
Çok şeyler. He.
Ha, onu işte onu da söyleyin.
indiremedim, yönünü yönüne döndüremedim.
Yüce dağ başında indiremedim, yönünü yönüme döndüremedim. Bir elinde kalem, bir eli kalem, yarimin aklını kandıramadım. Yürü güzel, yürü yolundan kalma, her yüze güleni dost olur sanma. Ölümden korkup da geriye durma, yiğidin alnına yazılan gelir.
Kız çok da aklıma hiç gelmez oldu ya.
Bir de bir şeyi vardı senin, bir güzel söylüyordun onu da, unutuyorum onu ben.
Ben de unuttum işte.
Bu çok güzel ama.
Hep geri böyle sabaha karşı kalkayım ya.
He.
Sabaha karşı kalktığım zaman tesbih gibi hep söyleyeyim. Bizim adam benimle beraber. O da söylüyor, kız karıcık söylerdir, daraldı.
He.
Hiç söyle kız karı.
Evet, söyledir diniyimdir.
He. Söyle de dini meciktir. Ben söyleme.
Kırat.
Sabahtan kalktım, haka döndüm yana Allah bir Muhammed'e.
Onu da söyle de kırat yorulur.
Yorulur.
Bunu çok söylüyordun sen.
E, işte söyledim ya.
Onu söyledin mi?
Kırat yorulur da gönül yorulmaz dedi bunu söyledim.
He. O daha başka yenge. Onu da söylüyordun sen, unuttum galiba.
Sabahtan da kalktım haka döndüm yönümü. Allah bir Muhammed Ali diyerek. Dünya meşkeninden çektim elimi. Yol olur kamile yoldaş olayım diye. Kız öyle nasıl unuttum? Nasıl unuttum? İyice çekmiş mi acaba bakalım mı?
Bakamaya nasıl bak? Bakılır ki.